17.002 lira oldu.
Asgari ücrete geldi ama eşim emekli.
Ne kadar bekliyorsunuz?
Vallahi oğlum en azından yani en azından benim eşim 9 milyar alıyor. 33 sene memurlukta çalışmış, 33 lira alıyor, 9 lira alıyor. En azından bir yani 15 olsun ki bir rahatçana bir fırına gidelim, ekmeğe gidelim, pazara gidelim. Yani Cumhurbaşkanımı çok seviyorum ama biraz da bizi düşünsün de. Yani çok seviyorum. Her şeyim onun için. Bütün sülalem onun için.
Emekli vatandaşlarımız bu seçimde diyor oyumuzu vermeyeceğiz diyor.
Ama biraz düşünsün biraz. Veririz. Ondan başkasına kanımız ona akar gitmez. Başkasına gider mi? Nasıl gitsin, elim kırılır. Ama biraz da düşünsün yani. Biz onun için ölüyoruz, o da bizi düşünsün. He? Yani en azından 15 olsun oğlum.
15 lira diyor en az
Benim eşim 9 lira alıyordu. En azından 15 olur.
Ev sizin.
Ev kira.
Ev kira bir de.
Hiç sorma, karıştırma oraları. Yani nasıl yaşıyoruz bilmiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Ama ne diyorum bak, Cumhurbaşkanımızın kanımız ona akar. Ama biraz da bizi düşünsün daha.
Yükselmediyse ama yükselmeyecekse böyle hani yükselmezse.
Yükselsin, yükselsin, yükselsin.
Yükselmezse oyumuzu vereceğiz mi yine?
Veririm. Ben başkasına veremem oğlum ya.
Yine veririm diyorsun.
Veririm ben başkasına.
Evin de kira abla.
Olsun oğlum, kanım ona akar, veririm. Ben başkasına nasıl vereyim ya? Allah beni taş eder. Oğlum yok yok, ben başkasına oy veremem.
Neden Allah seni taş etsin ablacığım?
Yok. Yani yavrum ben verebilir miyim? Bir tanesi gitmiş şeyle anlaşıyor. Bir tanesi gitmiş ne bileyim ne. İşler karışık. Benim kanımda tanımda Tayyip akar ama o da merhamet etsin, biraz zam versin. Yani biraz, tabii bizim sayemizde herkese verecek de. Biraz versin yani, değil mi oğlum? Yakışıklı olanlarım, siz de çok güzelsiniz ama siz de ne yapayım ya?
Vermezse de yani zam vermezse de şükredeceğiz diyorsun.
Tabii tabii, ben Tayyip'ten başkasına oy vermem oğlum. Bütün sülalem, çoluğum çocuğum.
Şükür neye edilir abla?
Ya Rab.
Allah'tan gelene mi kuldan gelene mi?
Allah'tan gelene şükür edilir, kuldan gelene şükür edilir mi?
O zaman niye verdikleri zam maaşa şükrediyorsun?
Ama Cenab-ı Allah da ona emrediyor, veriyor. Yok şimdi ondan onu karıştırma yavrum. Cenab-ı Allah'tan gelene şükrediyoruz. Bak nefes alabiliyoruz, sağlığımız yerinde.
Evet.
Bak şimdi gidiyorum yani, nefes alabiliyorum.
Şükür buna ediliyor.
Tabii.
Allah'tan gelene ediliyor.
Tabii Allah Tayyip'e de uzun ömür versin, yazık. Sağlık sıhhat versin, merhamet etsin. Çünkü gene onun sayesinde biraz duruyoruz. Yoksa öbürkülerin eline kalırsak bittik. Bak Atatürk Atatürk diyorlar ya, yemin ederim Atatürk çıksın. Bunlar hep gaz döker yakar. Bak gaz döker yakar.
Kimi?
Öbürküleri daha isimle bile anmak istemiyorum. Hepsini gaz döker yakar. Anladın mı? Gaz döker yakar, vallahi yakar. Ben yazık ona her gün dua ediyorum. Günah daha adam bize neler vermiş. Niye kötülüyorsunuz? Tayyip ayrı, Atatürk ayrı. Atatürk biz ondan büyüdük. Biz Tayyip'e oy veriyoruz, Atatürkçü değil miyiz? Ya olur mu? Onun resimleri hep benim evimdedir. O bize ya neler sağlamış, neler yapmış. O Çanakkale'ye düşünsünler ya. Ama şimdikiler iki şey hepsi şey peşinde. Rant peşinde. Hele şimdiki meydana gelenler, ismini söylemek istemiyorum an. Meral Hanım da onlara uydu. Yazıklar olsun ona da. Yani kadın olduğum için kendi ençimsim olduğunu ona da yazıklar olsun diyorum. Yazıklar olsun. Ya yeni şehitlerimizi görmüyorsunuz mu?
Siz de askere gideceksiniz. Belki de gitmişsinizdir. Benim evladım da gitti. Nedir o şehitler öyle olurken öbür tarafa? Selahattin Taş'a selam, şeye selam. Ayıp ayıp. Bir de yeni sen daha seçildin. Belki insanlar sana kayar. Ağzını bir tut. Sen onlara ne selam yolluyorsun? Haksız mıyım oğlum? Yani şu memlekette yaşıyorsak PKK'ya nasıl selam yollarsın ya? Nasıl selam yollarsın PKK'ya? Vallahi o gün sabahlara kadar uyuyamadım. Selam olsun, selam olsun. Apo'nun heykelini dikecekler. Ya dikin de kurtulun, kendinize dikin, bize dikmeyin ya. Yani bundan Tayyip'in ilgisi yok benim konuştuğumun. Şeyle ilgisi yok. Ama vatanımıza, milletimize bu kadar hainlik yapmasınlar ya. Vallahi üzülüyorum. Sizi de seviyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sen de ablacığım.
İşiniz rast gelsin. Yalnız ben Tayyip Bey'i bir gün yemeğe çağıracağım. Memur nasıl geçinir? Bak ben Tayyipçiyim. Bir gün bulgur pilavı turşu. Ertesi gün erişte pilavı turşu. Ne yapalım? Çünkü yalan söylemiyoruz. Memuruz. Yetmiyor.
Tayyipçiyim diyorsun
Tayyipçiyim ama diyorum bak. Şimdi o şey Tayyipçiyim ama anca götürüyoruz.
Bak hala Tayyipçiyim Evlatı da aşıkmış biliyor musun?
Yok ya, açıklık mırçılık falan değil de işte.
Vallahi aşıksınız siz.
İşte hayırlısı olsun. Hakkımızda hangisi hayırlısıysa o gelsin. Ya Rabbim vatanımıza, milletimize sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Bütün Müslüman kardeşlerimize.
Amin.
Ha, vallahi bulgur pilavını pişirip yedireceğim.
Amin.
Bir gün davet edeceğim onu. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol ablacığım.
İşiniz rast gelsin. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol ablacığım. Emekli maaşını sorayım sana amcacığım. Emekli misin?
Emekli maaşım 8 milyon 200 bin lira alıyorum. Devlet ne verirse onu alacağız.
Bir zam gelecek. Ne kadar bekliyorsun?
Ben zaten belli, niye bir de sonra gerek yok ki, bu 138 verecek en fazla. En fazla 138 verecek.
Yetecek mi?
Yetmez. Yetmez ama o kadar verecek. Devlet bizden kesecek, bize verecek. Devlet zaten bizden almak bize veremez. Devlet vergilerle bizden alı toplayacak, onlardan bize verecek. Askerine, polisine, savaşına, her şeyine. Bak, bütün dünya karışıyor. Bütün dünya karışıyor. Sağımızda savaş, solumuzda savaş, batımızda savaş, doğumuzda savaş, her tarafta savaş. Bütün millet bizim devletimize göç gitmiş. Çünkü bizim devletimiz kadar, bizim milletimiz kadar, bizim yurdumuz kadar güzel yeri yok.
Evet.
Dünyanın en güzel yeri Türkiye Cumhuriyeti'dir. Merkezidir.
Coğrafyamız çok güzel.
Coğrafyada en güzel yer bizdik. İklimde de en güzel yer biziz. Yani iklimde en güzel olan yer de yine bizik. Türkiye'dir. Dört mevsim, dört mevsim yaşıyoruz.
Peki coğrafya, bu güzel coğrafyadan faydalanabiliyor musun abi?
Abi tam daha faydalanamıyoruz. Çünkü yasakları tamamıyla kaldıramadık ki. Yani büyüklerimiz Atatürk'ün zamanında yapılan, atılan, İsmet İnönü'nün zamanında atılan imzaları zamanlarını bitiremedik. Tamamıyla bitirsek bizim yeraltı kaynaklarımız bize yeter. Görüyorsun şialarımız, şialar. Bugün dünyada 8. ülkedeyiz. Dünyada 8. ülke olduk. 50. ülke, dünyada 50. iken 8'e geldik. Silah bakımımızdan. Yeraltı kaynaklar zenginimiz zaten dünyada hepsi en zengin kaynaklar bizde var. Uranyum desem bizde. Krom desem bizde. Petrol de bizde var. Ama daha imzaları silemedik onları.
Petrolü bulduk dediler abi, yakıta zam geldi.
Ama bulduk.
Doğalgaz bulduk dediler, doğalgaza zam geldi.
Bir senede bedava Bir senede doğalgazı bedava yakıyoruz.
Daha bak faturaları eve koydum. O mesela gösterdim.
Bir sene mi?
Bir senedir ben fatura ödemiyorum ki doğalgaz faturası.
Nasıl ödemiyorsun abi?
Ödemiyorum abi şimdi 25 metreküpü ben geçmediğim için devlet ne dedi? Cumhurbaşkanı ne dedi? Dedi ki 25 metreküpe kadar bedava dedi. Değil mi?
O zaman yakmıyorsun sen.
Abi fazlasını niye yakayım ki? Banyomu yapıyorum, yemeğim pişiyor, bulaşığım yıkanıyor. Her şeyim oluyor, bana yetiyor. Ben 3 kişiyim. Senin gibi bir genç oğlum var. Bir de ben, bir de eşim. Eşim de idareli olduğu için bana yetiyor.
Geçinebiliyorum diyorsun.
Allah'a şükür. Şimdi 7-8200 lira para alıyorum. %36 diyor, şeyle beraber %38 yapar. Benim maaşım çıkacak 12 milyona. Yetmez ama idare edeceğiz. Kimsenin kolunu kesemeyiz. Kalk kalk, devlete karşı mı çıkak? Filama mı açalım? Olmaz.
Peki.
Sizin gibi gençler varken bize düşmez. Ben 68 yaşındayım. Bak emel ettiğim şeyimi geziyorum işte. Allah'a çok şükür. Canım, Allah sizlere ömürler versin.
Çok teşekkür ediyorum abi yorumların için.
Allah size sağlıklı ömürler versinler.
Sağ ol abi, sana da. Çok sağ ol. Çok sağ ol.